Müge Anlı ile Tatlı Sert izleyicilerinin de desteğiyle 23.234 tekerlekli, 2970 akülü sandalye, toplamda 26.204 sandalye dağıtıldı. 15.074 öğrencimize kırtasiye ve giyecek yardımı yapıldı. Pandemi sürecinde teknolojik desteğe ihtiyaç duyan 95 öğrencimize tablet gönderildi. 302 tane bilgisayar, fotokopi makinası ve projeksiyon cihazı gönderildi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı ve Kızılay İşbirliği ile rekor bağış kampanyalarına imza atıldı. Müge Anlı ve Dostları adıyla toplamda 100 adet mobil aşevi ülkemize kazandırıldı. Sezon finali yapan Anlı duygularını, her zaman söylüyorum, ne yaptıysak beraber yaptık. İyi ki varsınız. Biz kocaman bir aileyiz. Tanıdığım tanımadığım birçok insan bir karşılık beklemeden sadece iyilik yapmak için bu sezonda da birbirine sarıldı. Nelerin üstesinden gelmedik ki hep beraber. Olayların çözülmesinde ufak ya da büyük katkısı olan herkese minnettarım. Her birinize teşekkür ediyorum. 2 ay sonra azalmadan çoğalarak yine ekran başında hep beraber olalım, diyerek dile getirdi. Müge Anlı, yeni sezonda da uzman ekibiyle birlikte pek çok faili meçhul cinayeti aydınlatacak, kayıpları bulacak, aileleri kavuşturacak ve yeniden milyonları ekran başına kilitleyecek. Müge Anlı ile Tatlı Sert geçtiğimiz sene 29 Ağustos tarihinde başlamıştı. Bu yıl henüz tarih belli olmasa bile sezonun Ağustos sonu Eylül başı olması bekleniyor.